Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Malta'nın Sliema şehrinde enfes bir restorandayız. Şöyle ki deniz kenarındayız. Restoranda havuz var ve bu tarafta da kocaman bir menü, kocaman bir mutfak. Umarım lezzeti de güzeldir. Neler yapıyoruz? Malta'da, Sliema'da Kasım ayındayız ama hala şort, tişört geziyoruz. Yani sıcak iklim insanıysanız, deniz olmadan yaşayamam diyorsanız Malta'da alacağınız dil eğitimi gerçekten unutulmaz bir şölene dönüşecek diyebilirim. Böyle bir restoranda fiyatlar nasıl onu da gösterelim. Şöyle önce küçük bir menü vermişler. Bu büyük menünün <laughs> özeti aslında. Burada işte salatalar 13 Euro'dan başlıyor. Makarnalar 15 Euro'dan başlıyor. Snack starterlar da işte 6-7 Euro'dan 10 Euro'dan falan başlıyor diyebilirim. Onun dışında pizza menüleri var. Klasik işte margarita'dan başlıyor. Balıklı pizzaya kadar gidiyor. 10 Euro'lardan başlıyor. Pizzalar 20 Euro'ya kadar çıkıyor. Yine burgerler var. Onlar da 15-16 Euro'dan başlamış. Tatlılar da 7 Euro'dan başlıyor. Burada penne cotta'yı rahatlıkla deneyebilirsiniz. Nutellalı pizzayı mutlaka tavsiye ederim. Tiramisu zaten İtalyan esintileri var burada ve bayağı lezzetli oluyor nerede yerseniz yiyin. Ana menüye güvenemem ama tiramisu her restoranda çok güzeldi. Çok eğlendim ben yerken. Onun dışında alkol menüsü de var. Onlar da işte 3-5 Euro'dan başlıyor. Bu arada meyve suları çok ucuzmuş yine. Portakal suyu falan 2,5 Euro. Kahveler 2 Euro'dan başlıyor. Şöyle düşünün, burası bence Malta'nın en pahalı restoranlarından biridir ve kahve 2 Euro'dan başlıyor. Deniz kenarındasınız, havuza girebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Böyle bir yerde 2 Euro'ya kahve içebiliyorsunuz. 2 Euro da kabaca 60 TL falan yapıyor. 60 TL'ye Türkiye'de birazcık zor <laughs> kahve içersiniz. Şöyle bir bakalım. Deniz var, havuz var. Ve burada Kasım ayında bile aslında eğlencenin tadını çıkarabiliyorsunuz. Onun dışında mesela havuzda da girmek istiyorsanız mutlaka çantanıza şortunuzu getirin. Ekstra sadece kişi başı 10 euro ödüyorsunuz. Havuza girmek için, duşu kullanmak için şezlong yani kira parası vermiş oluyorsunuz. Aslında hafta sonu bir gününü böyle güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayrıca daha terası falan da var. Belki arka tarafında gözüküyordur. Terasa da çıkıp orada da güneşlenebiliyorsunuz. Malta'da güzel bir cumartesi olabilir. Burada Aqualuna kafede hem yemek yersiniz hem de gününüzü geçirebilirsiniz. Aynı Türkiye'de Bodrum'da beach club'larda olduğu gibi. Eğitim alırken neler yapacağız? İşte sosyal aktiviteler Malta'da hiç bitmiyor. Aqualuna da bunlardan bir tanesi olabilir. Başarılar diliyorum.